Evet, yolu döndük. Kimse de yok. Zaten güz mevsimi, sonbahardayız. Bayağı bir yolumuz var gibi. Uzun zaman sonra ilk defa yürüdüğün için şey gelmez tahminim. Yorucu gelmez. Biraz önce buradaydık. Yani bir önceki videolarda buraları gezmiştik zaten. Onu izlersiniz. İzlemek isterseniz. <clears throat> Şurası küçük ev, karşıdaki beyaz olan. Orası <clears throat> dedemin evi. Şurası başka bir mezarlık. <clears throat> Benim daha önce ziyaret ettiğim mezarlık. Duvarda yazı yazıyor. Ben okumadım ama inşallah güzeldir. Size gösterdim. <clears throat> Yürüyeceğiz, yürüyeceğiz. Şimdi ben Niğde'ye gideceğim, merkeze. Yarın tekrar geleceğim. Videoların devamı, şimdi kaç videoluk bir seri çektim tam ben de bilmiyorum da. İşte 5-6 tane olabilir. Devamı gelsin, gelsin derseniz devamı gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Ama başka yere gidebiliriz. Yani öyle düşünüyorum. Sensiz. Sensizim. Evet, bir şey yazıyor duvarda, okuyamadım. <clears throat> Videoların devamı gelmeyecek. 5-6 videoluk bir seri olacak. Hurda Avcıları kanalında bu. Ama güzelmiş. Memleket güzel. Evet. Burada kavak ağacı çok. Şöyle göstereyim. Evet. Bu arada yaklaşık bu ya ne zaman geldiğimi unuttum ya. 4 gün oluyor ya. Bugün 4. gün olabilir. 3-4. Yani her gün değerlendirmeye çalıştım diyemem. Çünkü gezecek çok yer vardı da ben evden dışarı çıkmadım. Niye bilmiyorum. Yürümek zoruma gitti. Ha, bundan sonra Hurda Avcıları kanalında haftada bir tane video olacak. Böyle karma. Bazen gezeceğim. <clears throat> Hadi ortama bakalım biraz. Burada hemşehrilerime selam olsun diyelim. Cahildim dünyanın rengine kandım. Sen güneş tutul, ben de sana. Sen güneşe tutul, ben de sana.
Evet, asfalt yola çıktık. Buradan da gitmek isterdim. Buradan gezmek. Şuradan. Şurada eski cam var. Yine fırsat bulabilirsem yine videoları oraya eklerim. Köyün genel manzarası da böyle. Şuradan göstereyim şöyle. Şuradan burada çay varmış. Şu an kurumuş. Ama su akıyordur illaki yani. Bilmiyorum. Yorum yok. Evet. Şurada göstereyim. Bu daha önceki videolardan hani hangisini sırayla yayınladım bilmiyorum ama bunun devamında bizim bahçe vardı. Belki mi göstermişimdir ya da çekmemişimdir, tam bilmiyorum. Şöyle gölgeye gidelim de. Lan bu sokak sinekli sokak. Allah Allah. Niye öyle demişler ki? Bilmiyorum. Şurada okul var. Bunu da göstereceğim. Bu videoyu da herhalde tek part, yani tek parça yaparım. 10 dakikalık falan olur. <laughs> Çok güzel.
Şimdi şans yolu yürümedim. Cumali geldi. Onunla beraber geldik. Yemin ediyorum güzel ya. Yolda güzeldi. Biraz traktör sesi olabilir. Ama yol güzeldi. Şimdi de okul var. Şurada bir çeşme var. Bir su içeceğim. Şurada. Bunu da göstereyim. <clears throat> Tamam. Bunu da burada keseyim. Şöyle biraz ya asfalttaki şey, video kapatmadan önce şu görüntü çok güzel. Ya kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Ama gerçekten manzara güzel. Yani nerede olursa olsun şu manzara mükemmel yani. Şurada sağlık ocağı vardı. Hala var mı bilmiyorum. Şurası gördüğün yer. Burası lise. Bilmiyorum çalışıyorum. Öğrenciler vardı evet yolda gördünüz. Şimdi yola doğru çıkacağım. Otostop yapabilirsem otostop yapacağım. Otobüs geliyor. Otobüste gideceğim muhtemelen.